Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Medineli Müslümanlardan babasıyla birlikte aynı anda Müslüman olmuşlar, İslam'a girmişler. Efendim babası yanlışlıkla Uhud Savaşı'nda Müslümanlar tarafından şehit edilmiş. Durun, yapmayın, vurmayın, babam babam demişse de efendim mani olamamış. Sonra kanını da dava etmemiş. Hata neticesi şehit edildiği için üstünde durmamış. Hendek Savaşı'nda meşhur bir istihbari çalışması var Hazreti Huzeyfe'nin. O Hendek Savaşı'nda ki o şiddetli rüzgar, yağmur, fırtına vesaire olduğunda saflar ayrılmış. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında on on iki kişilik bir grup kalmış. Çok soğuk bir gece, çok karanlık, çok soğuk. Adeta herkes kendi başının çaresine düşmüş, derdine düşmüş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz biraz namaz kıldıktan sonra hemen civarında oturmakta olan o on iki kişinin yanına gelmiş. on veya on iki kişi. Hazreti Huzeyfe diyor ki benim üzerimde o zaman eşimin, hanımımın giydiği uzunca bir ceket vardı sadece. Dizlerimden aşağısı açıktaydı. Başka bir şey yoktu üzerimde. Efendimizin bize doğru geldiğini görünce ben çömeldim. İyice o şeyin içine büzüldüm. O hırkanın içine büzüldüm. Titriyorduk soğuktan diyor. Çok soğuktu ve zifiri bir karanlıktı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize doğru geldi. Buyurdu ki şu kavimden bize kim haber getirecek? İçinizden kim gidecek oraya? Hazreti Huzeyfe diyor ki hepimiz başımızı <laughs> önümüze eğdik. Kimse cesaret edemedi. Çok soğuk, çok karanlık, müthiş bir rüzgar var. O müşriklerin çadırlarını alıp savuruyor. Birini öbürüne vuruyor. Böyle bir rüzgar var. Hepimiz başımızı önümüze eğdik diyor. Sonra Efendimiz tekrar etti bunu. Cesaret edemedik. Sonra benim yanıma geldi. Sen gitmez misin buyurdu. Dedim ki Allah'ın Resulü çok soğuk. Ben donuyorum burada, titriyorum zaten. Bir şey olmaz sen git dedi. Sonra bana dua etti. Kalktım ben. İçimdeki o korku gitti. O ürperme, titreme, o üşüme hali gitti. Sıcacık bir vaziyette kalktım. Müşriklerin bulunduğu yere doğru gittim. Onlar bir ateş yakmışlar. Ateşin başında oturuyorlardı. Ebu Süfyan'ı gördüm.
Fakat bana Efendimiz tembih etmişti ki sakın mücadeleye girme. Sadece bize oradan bilgi getir. Ebu Süfyan'ı gördüm, iri yarı kara bir adamdı diyor. Hemen okumu çektim, yaya taktım. Sonra Efendimizin o sözü aklıma geldi. Sakın mübarezeye girme demişti bana. Tekrar koydum geri yere oku yayı ve karanlıkta süzülerek gittim. Ben de ateşte oturanların arasına oturdum. Fakat elimizi uzatsak parmaklarımızı göremiyoruz. O kadar karanlık. İki kişinin arasına oturdum. Ateş tabi rüzgarın etkisiyle bir o yana bir bu yana savruluyor. Ebu Süfyan dedi ki bu gecenin karanlığından istifadeyle Muhammed aramıza casus gönderebilir. <laughs> Dikkat edin. Herkes yanındakinin elini tutsun ve ona kim olduğunu sorsun. <laughs> Bunun üzerine hemen yanımdakilerin ellerini tuttum. Sağımdakine dedim sen kimsin? Dedi ki ben Amr İbnül As. Sen kimsin dedim solumdakine. O da ben de Muaviye'yim dedi. <laughs> Tamam. Böyle bir akıl oyunuyla orada deşifre olmaktan kurtulmuş. Sonra onları dinlemiş epeyce. Efendim kendi aralarında atışıyorlar. Gidelim mi, kalalım mı? Bu soğuk bizi mahvedecek. Kapkacak kalmadı. Çadır madır kalmadı. Kilimleri yüzümüze savuruyor rüzgar filan diye. Gitmeye karar verdiler ama arkaya da bir artçı grup bırakmaya karar verdiler. Ondan sonra ben bir fırsatını buldum. Aralarından süzüldüm. Tekrar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına geldim ama hiç üşüme, korkma, titreme hiçbir hal yok bende. Ne zaman ki oraya geldim, Efendimiz ne yaptın buyurdu. Ben de hali anlattım Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e. Sevindi, müjdeledi bizi. Ondan sonra tekrar titremeye başladım. <laughs> O hal benden gitti. Tekrar titremeye başladım diyor. Bu tecessüsü efendim istihbarat faaliyeti Hendek Savaşı'nda Hazreti Huzeyfe'nin çok meşhur. Tabakat kitapları, tarih kitapları vesaire bunu anlatıyorlar. Kendisi aynı zamanda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gaybi bilgileri paylaştığı tek sahabi. Özel olarak. Diyor ki bana Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmuş olacak ne varsa hepsini anlattı. Bunları kimseye söylemiyor ama. Sorulmadıkça söylemiyor. Sorulduğu zaman da böyle ipuçları veriyor.
Münafıkların listesi de var mı?
Tabi var, o da var. Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafetteyken ona soruyor. Bu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin fitnelerden bahsettiği şeyi bize bir anlat. Neydi o diye. Efendim diyor ki o şey değil yani sen hayattayken olmayacak o.
Nasıl olacak diyor. Diyor ki sen fitnelerin kapısısın, kilidisin. Peki diyor bu kapı, bu kilit kırılacak mı, açılacak mı? Kırılacak diyor. Eyvah diyor, bundan sonra bir daha da toparlanmaz. Kırılacağına göre bir daha bu kapı kilit tutmaz. Hazreti Ömer anlıyor. Onun vefatı üzerine İslam ümmeti arasında baş gösteren olaylar bir daha da bugüne kadar malum olduğu üzere dinmedi, artarak devam etti. Münafıkları Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz söyledi ona. Bütün Medine'deki münafıkları tek tek biliyordu. Hazreti Ömer de cenaze namazı olduğunda onu takip ediyordu. O kimin namazını kılarsa o da kılıyordu. Kimin namazından geri durursa Hazreti Ömer de onun namazını kılmaktan geri duruyordu. Radıyallahu anhu ve anhum ecmain.